Gençer Gaming'den hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlere ekran kartının nasıl takılacağını göstereceğiz. Biliyorsunuz ki bizden aldığınız hazır sistemlerde ekran kartları demonte olarak gönderilmekte. Hassas ürünler olduğu için kargo sürecinde hasar görebilmektedir. Sizden gelen yoğun talepler üzerine ekran kartının nasıl takılacağını göstermek adına bir video hazırlamak istedik. Hadi gelin gösterelim. Biz ekran kartlarını test ettiğimiz için şuradaki braketler sizlere sökülü olarak geliyor. Ekran kartını kutusundan çıkarttıktan sonra fanlar aşağı gelecek şekilde anakartın PCI Express slotuna takmamız gerekiyor. Emniyet kilidinin açık olduğundan emin olmamız gerekiyor. Aynı zamanda ekran kartının iki kısmı kasanın iç kısmındaki yuvaya oturması gerekmektedir. Bu işlemleri yaptıktan sonra ekran kartına hafifçe güç uygulayarak tık sesi gelene kadar bırakmayın ve emniyet kilidinin kapandığından emin olun. Sistemle beraber size gönderdiğimiz anakart kutusunun içerisinde bulunan montaj vidalarından ekran kartına uyumlu olan vidayı ekran kartını sabitlemek için kullanabiliriz. İlk vidayı taktıktan sonra ikinci vidayı takıyoruz. Ekran kartının iki tane vidasını taktıktan sonra PCI Express kablosunu ekran kartının yuvasına takıyoruz. Ekran kartının montajı bu şekilde yapılmakta. Ekran kartı montajımız tamamlanmıştır. Bilgisayarımızı sağlıklı bir şekilde çalıştırabilmemiz için bağlantılarını doğru bir şekilde yapmamız gerekmektedir. Müşterilerimizin en çok problem yaşadığı noktalardan bir tanesi, kasa geldikten sonra bazı müşterilerimiz görüntü gelmemesi hakkında bize şikayette bulunmaktadırlar. Burada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi, bazı anakartlarda HDMI çıkışı olduğu için ekran kartına takması gereken görüntü kablosunu maalesef anakarta takmaktadır. Onboard görüntü çıkışları maalesef kullanılmamaktadır. Monitörün görüntü kablosunu ekran kartına taktığımızda herhangi bir problem yaşamadan bilgisayarımız sağlıklı bir şekilde çalışacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.